Evet sevgili kardeşlerim, biraz da Baba Efendi ve Hacı Annemin güzelliklerinden bahsedelim. Baba Efendi derviş zamanında görev aldığında, seyyahlık çıktığında evde durmuyor. İşaret aldığı noktalara gidiyor. Bu sefer Hacı annem de darıkıyor, işte eve para bırak, nereye gidiyorsun falan. Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh de Hacı anneme diyor ki, e, Hacı anne diyor, şu döşeğin arasına para lazım oldukça elin sok, sana lazım olan para buradan sana gelir. Allah ikisine de rahmet eylesin. Hacı annem elini sokuyor, on lira lazımsa on lira, beş lira lazımsa beş lira, on bir lira lazım olsa on iki lira yok, on bir lira <laughs> o kadar yani. Efendime söyleyeyim, biraz bu devam ediyor. Biraz bu devam ettikten sonra işte kadınlık ya, efendime söyleyeyim, Hacı annem nereye gidiyorsun diyor ki işte hacı benim dışarıda işlerim var da biliyorsun seyahate falan çıkacağım seyah. Baba Efendi Hazretleri böyle deyince e, hacı anne olmaz diyor. E, niye diyor olmaz yani içeride maddi ihtiyaçların da yok, olanları al. Hacı anne olmaz. Her şey para değil, gidemezsen diyor. Kıskançlık <laughs> yapıyor ama babam dinlemiyor tabii. Yola devam ediyor. Yine bir gün evlerinde soba yanmıyor. Kudretin lütfünden Allah-u Teala Hazretleri Baba Efendi'ye ilham ederek sobanın yanmasını söylemesini istiyor. Neyse evliyanın kerameti, soba sıcak, sıcak veriyor. Hacı anneme diyor ki sakın bu sobanın diyor kapağını açıp bakmayın. Kimse de içine bakmasın, baktırmayın. Ev gayet sıcak, gayet sıcak. Komşulardan bir tanesi geliyor. Diyor ki ya bu ev ne kadar sıcak, ne yakıyorsunuz falan bu sobada. Annem de diyor ki ya işte soba kendine yanıyor. Bir şey yok bildiğin gibi falan ama anlamıyor tabii kadın. Kapağı açıp bir bakıyor. <laughs> Efendime söyleyeyim, ondan sonra soba e, sönüyor. Yine babam bunu anlatmıştı. <clears throat> Diyor ki Baba Efendi Hazretleri Hacı annemin hasta olduğu zamanlarda, son zamanlarında dedi ki Trabzonlu Hasan bir tane bozuk bir on dörtlü vermiş hediye anneme. Efendime söyleyeyim, annem babama demiş ki bak hacı bana bir şey olmadan evlenirsen seni vururum. Ayağına sıkarım, başına sıkarım, hesap tehdit ediyor falan. Ondan sonra dedi ki babam ne oldu yani ha şimdi? Evli, yani efendim Sultan annemle evlendikten sonra bunu ben anlatıyor. Dedi Engin ha şimdi ne oldu yani? Dedim ki annem niye yapıyor bunu baba?
Dedi ki nefis, annen kaplan ruhlu bir kadın. Kaplan ruhlu bir kadın ama yine de kıskançlık, kadında olan duygu, nefiste olan duygu, kıskançlık. Hatta dedi ki biliyor musun Engin, bir bakıyorum ki hacı anne gelmiş beni bir geçmiş, gözüm görmüyor, ta nerelere gitmiş. Ben onu ilerlerde ararken bir bakıyorum ki bir arkadan sesi geliyor, la sen ne zaman buraya kadar düştün? <laughs> Kadınlarda olan bazı hasletler. Allah-u Teala ikisine de rahmet eylesin. Annemize de babamıza da makamları ela eylesin. Cennetlerini firdevs eylesin. Cemalullah'ı seyirler, seyrangah eylesin. El Fatiha.